Hayret, nasıl oldu da kapı açılmadı?
Aa, saçlarınız ne güzel olmuş Belgin Hanımcığım.
Teşekkür ederim, kestirdim.
Ben de bir tıkırtılar duydum. Tam algılayamadığım için hemen açmadım kapıyı ama <laughs> sonra dayanamadım.
Bir geçti mi algılıyorsunuz demek. Maşallah, maşallah. Berk yok mu?
Berk mi?
Aa!
Aa!
Buradayım Belgin teyze.
Berk, ben sana apartman içinde sağa sola tırmanma demedim mi yavrum?
Aa, oh! Aman Allah'ım.
En azından yerlere basmıyorum anne. Pirpirikli güzin.
Sen nasıl konuşuyorsun anneyle öyle bakayım ha?
Berk, daha kafan geçmeden düşüp yine kıracaksın kafanı. Gerçi bu defa belki bir işe yarar.
Efendim Belgin Hanımcığım?
Şey dedim yani. Maşallah diyorum, ne kadar kocaman, güçlü bir kafası var. Çelik gibi.
<laughs> Sağ olun Belgin teyzesi. Taktiğe kafasına bir kere polis olacak Memoli abisi gibi. <laughs> İdman yapıyor işte. <laughs>
Belgin teyze bu seneki imtihanları birincilikle kazanacağım. Akademiden de birincilikle mezun olacağım.
İnşallah Berk, inşallah.
İnşallah, inşallah tabii. Belgin Hanımcığım, bugün kendi kendinize takıldınız. Aa?
Efendim anlayamadım.
Zile siz bastınız diyorum da. <laughs>
Şey için bastım. Bir yere kadar gidiyorum da Berk de benimle gelebilir mi diyecektim.
Berk sizinle gelecek öyle mi?
Hı, evet. Zeynep yok. Tek başıma çıkmak istemiyorum biliyor musunuz? Berk beni korur diye düşündüm.
Tabii korurum Belgin teyze. Belgin teyze gizli görev falan var ha.
Evet Berk. Bu sefer sahiden gizli bir göreve gidiyoruz. Gerçekten gizli. Sus, konuşma.
Allah çok güzel biliyordum ben ya. Yaşasın ya. <laughs>
<laughs> Eminsiniz değil mi Belgin Hanımcığım Berk'in sizinle gelmesi konusunda?
Pek emin değilim ama İnşallah uslu durur, İnşallah.
Belgin teyze, şimdi biz nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün Berk.
Belgin teyze, gideceğimiz yere böyle varınca hemen önünde durmayalım, tamam mı?
Nedenmiş o?
Böyle yavaş yavaş giderken ben arabadan aşağı atlarım, arka tarafa dolanırım. Sen önden girersin, ben arkadan girerim. İçeridekileri kapana kıstırmış oluruz.
Ne kapanı, ne kıstırması be çocuğum?
E hani göreve gidiyorduk Belgin teyze?
Bu görev başka görev. Bu görev başka görev.
Anladım. İçeride esirler var, onları kurtaracağız değil mi?
Ne oluyor?
Belgin teyze, saçlarınız ne kadar güzel olmuş böyle.
Ay, ödümü kopardın evladım. Böyle mi söylenir bu?
Bir kere öpebilir miyim?
Allah'ım yarabbim. Ben bir hata ettim ama nerede bilmiyorum. Sen yardım et bana.
Belgin teyze ya, ben ne yaptım ya?
Ne oldu yine?
Ya göreve gidiyoruz, annemin aldığı çelik yeleği giymeyi unutmuşum. Bak şimdi ya.
Hey Allah'ım, çelik yelekle falan ilgisi yok bu görevin çocuğum. Sakin ol. Önüne bak. Öf, öf.
Belgin teyze, esirler burada mı tutuluyor?
Canım ne esir evladım, esir mesir yok. Ben yukarıda bir odaya çıkacağım. Sen de etrafı gözetleyeceksin, tamam mı? O kadar.
Ha, anladım. Ajanlık yani ha? Vay be, ne heyecanlı ya.
yürü Berk, yürü Berk, Yürü. İyi günler. Sizden bir konuda bilgi almak istemiştim.
Tabii, buyurun.
Geçen gün çok üzücü bir olay gerçekleşti otelinizde.
Gazeteci misiniz?
Gizli ajanız biz, gizli ajan.
Şaka yapıyor, şaka yapıyor. Gazeteci falan değiliz. Sadece ölen Genco Bey'in yakınıyız. Odasına gidip özel eşyalarını alabilir miyiz?
Ne yazık ki hanımefendi, o oda hala polisler tarafından koruma altında. Olaydan sonra içerideki hiçbir eşyanın yeri değiştirilmedi.
Anlıyorum. Hiç değilse oda numarasını söyleyemez misiniz?
Maalesef hanımefendi.
Neyse, teşekkür ederiz.
İyi günler.
Yürü Berk.
Gidiyor muyuz?
Ne oldu senin kızın hasta?
Sabaha kadar hanım refakatçi kaldı yanında. O yavrum şimdi bir arayacağım. Ateş mi?
Gel Berk, beni izle.
Nereye gidiyoruz Belgin teyze?
Şimdi görürsün.
Neyse biz çıkalım artık. <laughs> Olur ya, boş ver.
Berk, bizim odamız bu tarafta.
Aa, biz oda mı tuttuk Belgin teyze?
Ne haber?
Nerede kaldınız ya?
Anca geldim. Nasılsın?
İyiyim.
Vukuat var mı?
Yok.
İyi hadi sen git.
Bakma sen, gir şuraya.
Şu haberlere bir bakalım arkadaş.
Sus, sessiz ol Berk. Şimdi beni iyi dinle. Görevini açıklıyorum. Sana anlatmaya ömrüm yeter mi bilmiyorum ama dinle Berk.
Ben yiyecek bir şey almaya gidiyorum. Sen de ister misin?
Yok sağ ol. Tek şekerli bir çay getir.
Tek şeker mi?
Tek şeker evet.
Polisin gittiği iyi oldu. Şimdi sıra sende Berk. Dediklerimi anladın değil mi?
Anladım tabii Belgin teyze, salak mıyım ben ya?
Estağfurullah çocuğum. Yani salaklara hakaret etmeyelim.
Hah?
Ya hadi Berk, göreyim seni. Hadi oğlum.
Benim adım Berk, Rambo Berk. Merak etme.
Tamam çocuğum. Hadi evladım Berk. Aslan evladım koş.
İyi günler polis abi.
İyi günler.
Nöbettesiniz galiba.
Öyle. Siz bu katta mı kalıyorsunuz?
Yok, ben öyle geçiyordum da bir uğrayayım dedim.
Geçiyor muydun? Nereye geçiyordun?
Size bir şey söyleyeyim mi? Alt katta çok önemli bir suç işleniyor.
Ne? Suç mu işleniyor?
Evet.
Sen nereden biliyorsun?
İçime doğuyor.
İçine mi doğuyor?
Evet. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstek dışı Bruce Willis'le yaşıyorum. Kesin suç işleniyor. Bak.
Ne yaşıyorsun, ne yaşıyorsun?
Bruce Willis abicim, Bruce Willis ne zaman yüzün böyle olsa kesin bir suç işleniyor demektir. Buna 6. hisse diyebiliriz yani. Sen şeyi biliyor musun? Bruce Willis'in filmi 6. hissi. Orada da öyle olmuştu var ya. Böyle istek dışı bir şey yaşandı mı 200 metrekarelik alanda hemen benim yüz ifadem değişir. Bak böyle olur.
Ne diyorsun sen ya?
6. his abicim. Gerçi orada Bruce Willis'in alt dudağı biraz aşağı doğruydu böyle.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok polis abi, seninle niye dalga geçeyim ki ben?
Senin annen baban nerede?
Annem babam benim.
Getir lan şapkamı. Gel lan buraya. Dur kaçma.
Buradayım.
Dur, dur dedim. Dur kaçma. Getir şapkamı.
Ha! Ha! Sinan! Sinan! Yaşıyor. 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 Biliyordum. Biliyordum.
Ali içeri mi girdin? Ha? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.